Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben mahallenizin çılgın dansçısı Berk Çiçekgil. Yanımda her zaman olduğu gibi Pelin burada ve bugün özel konuğumuz İbrahim abi burada. Nasılsın abi?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Biz iyiyiz. Ben iyiyim.
Özellikle özel <laughs> özellikle tüm yalanlar ortaya çıkacağı için çok daha mutluyum abi.
Sen yalan söyleme. Ben de.
Buraya geldiğin için ekstra olarak sana çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar bugün Pelin'le beraber birbirimize yaklaşık beş altı tane soru hazırladık. Aslında ben yani çok soracak bir şeyim olmadığı için, kız arkadaşıma güvendiğim için, ya onu sevdiğim, onun sevgisine de inandığım için az bir soru seçtim.
Demek ki güven veriyorum.
Az bir soru seçtim. Ama ben ne kadar güven verirsem vereyim, Pelin işte paranoyak, kuşkucu bir insan olduğu için beni e, test etmek istiyor ve altı yedi tane soru hazırlamış. Derken muhtemelen hepsi birbirinden daha da böyle ehemmiyetli, çılgın sorular.
Çok fena. Senin sorularını bilmiyorum ama benim sorularım arkadaşlar var ya belki bitirecek.
Yani benimkiler
Bugün burada bu ilişkinin gidişatını belirleyeceğiz, ona göre anlaş.
bu arada net, evet. Hani TikTok'ta şey videoları var ya, ya evleneceğiz çok mutlu olacağız ya da hayatımızın en kötü ayrılığını yaşayacağız diye. Eğer burada ben bir yalan yakalayayım, anladın mı? İbrahim abi burada. Bak şunu gördün mü? Tamam. Ya bitmiştir, anladın mı?
<laughs>
Bazı şeyler artık düzelemeyebilir.
Çok heyecanlıyım.
Derken böyle olmamasını umut ederek, yani ben hayatımdan memnunum. Sen değilsen.
Ben de memnunum ama geçmişte yaşadıklarımızdan dolayı erkeklere olan genel bir güvensizlik problemim olduğu için sana karşı olan sorularımla da gidişatı belirleyeceğini.
Ha, o zaman eğer hani senin sorduğun sorular bu kadar ciddiyse demek ki bir kuşkun var, bir paranoyan var, bir problemin var, bir derdin var. Ya bunları benim cevaplarım sana yetmiyor demektir bu. Ben
Senin sor senin soruların da çok böyle şey değil yani. Basit, basit sorular değil yani.
<laughs>
ben o kadar çılgınca olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece işte merak ettiğim birkaç şey. Derken fazla uzatmak istemiyorum.
İbrahim abi öyle demiyor.
Ben bir şey soracağım mesela. Sağlamcı mıdır? Yani böyle öyle bir his var mı? Yani böyle sağlamcıdır.
Evet.
Çünkü sorulardan ben onu görüyorum.
Net, yani hem böyle sağlamcılık olarak yani hem net olması lazım bazı şeylerin, kesin olması lazım, hem de
Öyle öyle.
Yani iş,
mükemmelliyetçilik de var.
Çok öyle, çok öyle.
işin işini garantiye almayı seviyor.
Ha.
Sorular onu gösteriyor mesela.
Bu sorularını ben çok merak ediyorum gerçekten.
Çok merak ediyorsan o zaman başlayalım. Videoya geçmeden önce kanalıma, Pelin'in kanalına ve İbrahim abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her hafta gelen yeni videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, hazırsan ilk sorum geliyor. Bu gülüşü tanıyorum ben.
Çok iyi.
Bir gerginsin minik. Rahatla, relax, anladın mı?
<laughs> Üstümde bu kadar şey varken ne kadar rahat olabilirim ya.
Geliyor. Çevremizdeki ortak yakın arkadaşlarımızdan herhangi bir kıza benim yüzümden sinir oldun mu?
Hı hı. Evet.
Ama en yakınlarımıza.
Evet.
Oo.
Yani bunu direkt bunu direkt dürüstlükle evet diyorsun.
Kıskanç bir insanım. Bunu diyebilirim, evet. Herkes üstüne alınabilir arkadaşlar. Bunu izliyorsanız ve yakınımsanız üstünüze alınabilirsiniz.
İbrahim abi de onayladı.
Ayağınızı denk alın diyor. <laughs>
Valla
<laughs> Bizde yalan yok.
Valla ilginç yani, ne diyeyim, ben hayır falan dersin dedim. Bir sürü yakın çevremiz izliyor bu videoları. Valla arkadaşlar benlik bir şey değil.
Hayır mı desem?
Görüyorsunuz.
Hayır, hayır desem de ortaya çıkacak şimdi, öyle bir gerçek var.
He diyorsun ki benimle bak o kadar hayaller kuruyoruz.
Güzel mantık.
Önce bir plan şeyini yapayım.
Hı hı.
Ön girişini yapayım sorunun. O kadar planlar yapıyoruz. Beraber çok güzel işte gelecek odaklı böyle hayallerimiz var.
Evet.
Benimle gerçekten ciddi düşünüyor musun?
Evet. Çok heyecanlandım.
Zaten yüz ifadesinde falan da böyle bir verdiği cevap böyle bir şey var zaten.
Bir, bir var. Bir rahatlık var. Evet. Bir, tamam.
<laughs>
Demek ki bu kız benle yani bu kız benle gerçekten evlenmek istiyor.
Ha, bu da bana sorulur mu ya? Bu, bu bana sorulur mu?
Kızım dün neler konuştuk?
Ne konuştun?
Dün neler konuştuktan sonra ya o konuştuğumuz şeyleri konuştuktan sonra ben dedim ki Allah Allah. Ya hatırlamıyor musun hani amacı uğruna?
Şimdi şeyi düşünüyor. Ben ne dedim acaba buna?
Evet, ben de onu
<laughs>
Ben sana hatırlatayım.
düşünüyorum.
Amacı uğruna her şeyi yapabilecek insanlardan bahsettik. Hani ilişkiler falan. Kimileri için ilişkinin hiçbir önemi yok.
Ha.
Ya seni seni o insanlarla bir tutmadım da.
Ha. Sen beni oğlum gerçekten bana bu soruyu soracak kadar düşündün mü bunu?
Hayır. Bu soruyu sorarken ilham aldığım nokta oydu. Yoksa benim çok da bir...
Çok ayıp ya. Çok ayıp. Neyse, cevabını aldın artık susarsın diye düşünüyorum. Devam et bence.
Tamam tamam hiç sorun yok. Ya bu sorunun cevabını zaten ben az buçuk tahmin ediyordum tabii ki. Az buçuktan kastım bayağı tahmin ediyordum aslında. Neyse devam edelim. Ben sana daha sıkıntılı bir soru sorayım. Madem ciddi düşünüyorsun.
Hı hı.
İleride biz evlenmeden önce ben batsam, benim tüm maddi hayatım çökse yine de benimle evlenir misin?
Hı. Aha. Evet.
Bir dur bir ya, bir düşün. Bak çökeceğim, biteceğim, sıfırım.
<laughs> Aa, evlenirim.
Arabam yok, evim yok, beş kuruş param yok.
E bundan önce sanki çok zengindik de böyle hep zengin bir hayat sürüyorduk. Sonuçta cebimizde para olmadığı zamanlarda da beraberdik yani.
Ulan, ulan gel bir öpeyim gel. Bir yaklaş bir öpeyim. Şimdi soracağım soru buradan anneme ve babama gelsin. Onlara armağan ediyorum bu soruyu. Evlendiğimizde annemle veya babamla zor durumda oldukları ve bakımlarını üstlenmemiz gerektiği için yaşamak zorunda kalsak onlarla birlikte sorun yaratır mısın?
Hı hı. Hı hı.
Ama yani devamlı yaşayacağız.
<laughs> Şöyle. Bir dakika, şartlara göre değişir.
Evet ya da hayır.
Ben sana net detayları okudum. Annemle veya babamla bu şartlar altında yaşamak zorunda kalırsak sorun yaratır mısın?
Hayır, sorun yaratmam ama
Makine bellesin.
<laughs> Hayır, Hayır. Ya ama şimdi şartlara göre değişir. Ben sorun yaratmam.
Ben şartları söyledim. Zor durumdalar ve bakımlarıma muhtaçlar.
Tamam, o zaman başka bir yere gitsinler demem tabii ki. Sorun yaratmam o yüzden.
Ama ömür boyu beraber yaşayacağız.
Tamam.
Sen de çok zorlaştırma evet demişken <laughs> bence çok- sen
Sorun yaratmam dedi ama. Yani bu...
tamam yaratmam diyor. Sen de şey yapıyorsun gitgide. Ama bak ömür boyu ama bak sanki şey yapmıyor.
Ay sen orada benim istatistiklerimi değiştirme.
Değiştirmiyorum. Demek sorun yaratmazsın ve hep beraber ömür boyu mutlu yaşarız, öyle mi?
Evet.
Bakalım.
Hiç, hiç böyle bilmiyorum. Bir, bir, bir var sanki bir Yusuf Yusuf sensörleri.
Bak beni güldürüyorsun.
Böyle bir
Aha! Bir aradalık var değil mi?
Ay böyle tam böyle değil yani.
Böyle bir vicdanın böyle o güzel o melek Pelin değil mi?
İşte şartlara göre.
Böyle bir hafif geliyor, sonra bir yandan öbür tarafta gidiyor ki lan ömür boyu da olmaz diyor değil mi? Öyle, o yüzden arada kaldı. Tam doğruyu söyle, dürüst konuş.
Bilmiyorum ama yani bakarız diye bak, bak bakmakta sıkıntı yok.
Ya Allah korusun o duruma düşmeyelim. Ama çok yaşlandılar ya. Hani atıyorum tamam mı? Bakamıyorlar. Bakım evleri de zaten.
Hayır, bakım evine göndermem, onu söyleyeyim. Bunda kesinim yani, bu konuda yalan söylemem.
Yemin et.
Gerçekten hayır olmaz.
Gerçi yalan makinesinde.
İnsanlar bakım evine gittiği anda ölüyor. Niye öyle bir şey yap- şey yapayım? Haksız ama haksız. Anlaştık.
O zaman bir sonraki soruya geçiyorum. Daha önce herhangi bir endişelendiğin, paranoya yaptığın olayda kuşkulandığın, seni aldattığımı düşündün mü?
Hı hı.
Bu çocuk sanırım beni aldattı dedin mi?
Evet.
Ne?
<laughs> Düşünmüşümdür ya. Ben çok paranoyayım.
Ne yaptın lan? Bir dakika dur, cevabı bekleyeceğim. Belki de öylesine diyorsun diyeceğim de direkt dürüst bir şekilde evet dedim.
Düşünmüşümdür net. Düşünmüşümdür. Ama benim yani böyle bir sorunum var zaten. Ben genel olarak düşünüp...
Kızım ben seni nerede aldatacağım? Ne yapacağım?
Hayır, İbrahim abi burada videodan önce konuşuyorduk. Bazı kadınlar var beş dakika geç açarsa böyle düşünüyor ya, acaba beni aldatıyor mu diye. Ben birazcık öyle <laughs>
Sen orada zaten sesin bir kısılmıştı senin. Biz İbrahim abiyle diyalog bir anda sadece kendi aramızda dönmeye başladı.
O yüzden düşünmüş olabilirim.
Sen de sustun. Sen şey dedin kesin içinden, aslında bu şeye teste benim de ihtiyacım var dedin değil mi?
Ama hayır, o anlamda değil. Ama şöyle, bunun seninle bir alakası yok aslında. Senin yapmayacağını biliyorum. Ama senden önceki ve genel olarak dünyadaki erkeklere baktığımda böyle bir şey olduğu için ben de arada şüpheleniyor olabilirim. Ama sonra salak mısın Pelin deyip kendi kendime durdurmayı biliyorum yani.
Peki hala son zamanlarda da yaşanıyor mu bu? Ya yuh ya. Yuh ya. Daha bir, bir sana bir şey söyleyeyim mi? Bir alnıma Pelin yazmadığım kaldı. Her tarafta böyle hayatımın aşkını bulduğumu haykırıyorum. Nazar değmesin diye sürekli dua okuyoruz.
Doğru.
Böyle de şeyiz yani. Vallahi ben anlamıyorum ya. Ya bu çocuk aldatır mı? İbrahim abi Allah aşkına bende bir aldatacak tip var mı?
bana böyle sorular sormayın.
Arkadaşlar benim sorularım bitti. Beni sinirlendirmeden önce
Niye acaba zor diyor merak ediyor. Birazdan göreceğiz diyor.
<laughs> Kendimi kurtardım.
Ben ben bu kızı anlamıyorum ya.
Tutmadı. <laughs>
Benim sorularım bitti. Mutluyum. Hiçbir şüphem de yok. Şimdi ben o tarafa geçiyorum ve sorularını yöneltiyor bakalım. Hadi yer değiştirelim. Evet, tekrardan <laughs> merhabalar. Yer değiştirdik. Buraya kurbanlık koyun gibi oturdum.
Ben aşırı mutluyum şu anda arkadaşlar. Sen hazır mısın? He? Benimkisi çok güzel geçti. Şimdi seni göreceğiz.
İbrahim abi. Ee, tekrardan ben senin eşliğinde duymak istiyorum. Makinenin hata payı yok değil mi?
Yok.
Sen de bu işin zaten profesyonelsin. Tamam, bitmiştir. Sor gelsin ya, hiç sıkıntı yok. Yolla gelsin.
Biliyorum.
Şu an yani hem hareketlerin hem yüzündeki ifadeden ne kadar mutlu olduğunu, çünkü kendisi geçti. Onun testinde bir sıkıntı yok. Ve sana hazırladığı sorular biraz sıkıntılı sorular. O yüzden çok şu an zevk alıyor bundan.
Beni hiç fiziksel veya manevi anlamda aldattın mı?
Hayır.
Ay manevi de geçerli ama yani başka bir kızla düşün,
Tamam.
Bak şey sadece aldattın mı demiyor.
düşünmek bile geçerli. Manevi anlamda.
Detaylandırıyor soruyu.
Tabii ki.
Sana diyorum ki hayır.
Senden korkuyor.
Hatta hani hayır cevabım yeterliyse öncelikle. Bir de üstüne her yerde seni gerçekten asla aldatmayacağımı, ne kadar çok söylemini yaptığımı da sana buradan ikinci kez söylüyorum.
Bana zaten şunu bir kere söyledin. Eğer bir kere bile beni aldatırsan bu beni sevmediğin anlamına gelir. O yüzden bitmiş oldu zaten her şey.
Evet, bu konuda da hemfikiriz.
Zaten yeterince şey olduğunu düşünüyorum. Tamam. Bu zaten en kolay sorundu. Bu yani önemli değildi. Yani önemliydi de olmayacağını bildiğim için.
Arkadaşlar size sadece ufak bir şey söylemek istiyorum. Şu an buraya oturduğum için gerginim ama sebebi inanın sorular değil veya hani atıyorum yalanım varsa ortaya çıkacak falan değil. Bir kere bizde yalan olmaz. Çatır çutur söylerim ama bilmiyorum ya, bir geriyor, anladın mı? Sanki şu an bir mahkemedeymiş gibi hissediyorum.
Benden hiç, bak şu an basitlerden gidiyorum.
Gönder.
Benden hiç ayrılmayı düşündün mü? dört, üç buçuk senelik ilişkimiz esnasında hiç.
Hayır. Bir kere bile.
Hiç.
Asla.
Dın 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 dın.
Bak bir kere bile. Böyle düşünce olarak bile asla.
Kimse...
Emin misin?
Evet. Sonuna kadar. Bunda asla bir şüphem yok.
Şaka ay. <laughs> Hiç olmadı mı?
Ba-
Niye böyle ısrarla soruyorsun? Sen de oldu <laughs> oldu
Bağırmak istemiyorum ama
Yok, bende olmadı.
galiba.
İbrahim abi var.
Tekrar bağlayın soralım.
Arkadaşlar bu ilişkinin zaten gerçek aşığını, gerçek ölüp bitenini, sevdalısını size yüz kere söylemiştim. Benim. Bu kadar basit.
Yalan söyleme, hayır. Benle evlenmekten hiç korktuğun oldu mu? Yani kendi evinden ayrılıp benimle beraber yaşamaktan korktuğun oldu mu? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. İbrahim abi bana fıs gibi bir kelime kullanmıştı. Bunun soruları fıs demişti. Bir şey söyleyeyim mi?
Aha.
Bunlar fıs. Soruyu net bir şekilde tekrar sor.
Benimle evlenmekten hiç korktuğun oldu mu?
Hayır.
Hiç. Beraber yaşayacağız.
Hayır. Asla.
Kötü.
Oo!
Ne anlatıyorsun sen?
<laughs>
Ben bir şey olacak sandım biliyor musun? Ben de diyorum Allah Allah bu acaba ne sorabilir?
Yok ama bir şey diyeceğim. Bak bundan korkmuş olsam bu yani olabilecek bir şey değil mi İbrahim abi, yani evlilik esnasında sonuçta annenden kopuyorsun bir bakıma yani ev olarak.
Evet bu olabilecek bir şey ama düşün. Evet düşün ama o bile olmadı bende. Düşün. Anladın mı ciddiyetimi?
Hiç şuradayım buradayım deyip bana yalan söylediğin oldu mu? Bulunduğun konum ya da kişiler konusunda. Mesela altı kişisiniz, arası, arada bir kız var, sen full erkek erkeği izliyorsun. Niye güldün lan öyle?
Cevap vereyim istersen.
Cevap ver.
Oldu evet.
<gasps>
Ama bir sor niye?
Niye?
Arkadaşlar bazen ne oluyor? Hani böyle etrafta atıyorum sekiz tane erkek var. Sen diyorsun ki dört erkek var. Detaylandırma isteği duymamışımdır. Mami ile beraberim demişimdir. Bir tane insan söylemişimdir. Ben böyle yalanlar söylerim en fazla.
Bundan sonra gör bakalım beraber misin?
Bir kere yapmışımdır, belki iki kere. Bak.
Doğru bu arada.
Şimdi istersen soruyu detaylandır.
Bu video bitsin, biz bunu tartışacağız ama. Çünkü ben her seferinde söyledim.
İstersen. Ama bak sana şimdi diyorum ki şu soruyu sorma imkanını soruyorum. Bunu güncel tarihte yaptın mı diye sor. Veya hayır, spesifik bir tarih ver.
Tamam, son bir sene içerisinde yaptın mı bunu?
Son bir sene içerisinde zaten işte bir kere olmuştur.
Ya sen var ya, küfredeceğim şimdi. Videoya saklamıyorum, videodan sonra.
Ya buna şey de dahil değil mi? Bir söyleyeceğim bir dakika. İbrahim abi buna şu, şu da dahil değil mi? Mesela oturuyorum demişimdir, yoldayımdır daha. Olamaz mı? Bu da olabilir.
Beni manipüle etmeye çalışıyorsun şu anda.
Seni manipüle etmeye çalışmıyorum.
Neyse ki Allah'ıma bin şükür artık manipüle olan bir kız değilim. İnanmıyorum sana çünkü başta öyle söyledin. Şu anda da o gülümsemeyi atıyorsun.
Sor.
Neyse bundan sonra arayacağım. Olmadı İbrahim abiyle bir video daha. <laughs>
Allah aşkına.
Ben aldım cevabımı. Sen bekle. Hiç dansımı kötü bulduğun oldu mu? <laughs>
Hayır.
Ben İbrahim abinin söylemesine gerek yok. Ben anladım burada.
Hayır, dur bir dakika bir dur. Bir dakika bir dur.
Ağlayacağım burada.
Hayır bir dur. <laughs>
Ama bu çok normal bir şey ya.
Valla normalde bana hiç bunu lanse etmemişti.
Bir dakika dur bir. Yalan söyleme, lanse etmedim değil. Birbirimizin hani şimdi İbrahim abi bu konulara şu an hakim değil. Ben ona doğru bir anlatacağım.
Her seferinde de uzun bir açıklamaya ihtiyacım var.
Abi hayır zamanında zamanında biz çok gerçekten hani kesintisiz tıpkı bir spora yazılmak gibi düşün. Dans eğitimimiz çok sağlam bir şekilde ilerliyordu. Hiç durdurak bilmeden. Sonra biz influencerlık hayatımıza geçtikten sonra bazı aralar vermek zorunda kaldık. Çünkü her şeye yetişemiyorduk. Sonra Pelin'le geri döndüğümüzde sıkı eğitime tekrardan hani ikimizin de bazı eksik kaldığı noktalar vardı ve ben Pelin'e bunu kendim de özellikle söylüyordum. Pelin diyordum şunun iyi değil, şunu geliştir. Yaptığın şu hareketler atıyorum sağlam durmuyor.
Bunu kötü bulmak farklı bir şey.
Ben onu aklıma <laughs> getirerek gerçekten böyle bir cevap verdim.
Kötü bulmak farklı bir şey. Güldüm ya.
Yoksa bir dans videosunu izledim de onu hiç beğenmedim öylesine. Güzel olmamış dediğim bir tane video yok. Sen varsan zaten o video otomatikman güzel oluyor.
Bu doğru muydu İbrahim?
Ona bakmadık. O soru olarak çünkü çok uzun bir açıklama yaptı.
Ha, <laughs> sen var ya giderek uzuna kaçıyorsun.
Tabii.
Tarzımı bol daha çok beğendiğini soruyor, soruyorsun. Peki bunun sebebi dar giyindiğimde kıskandığın için mi?
Hayır. Ne?
<laughs> Ama dudakların oynuyor. <laughs> Orayı da bir kontrol etti. Doğru mu?
Ne oldu?
Ha bir dakika, hayır cevabı doğru. Bol daha çok beğeniyorsun yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Tamam. Peki son sorum. Yalnız olduğunda sosyal medyada önüne açık bir kız veya bir video çıktığında izliyor musun yoksa geçiyor musun? İzliyor musun? Pardon.
İzlemiyorum. Evet veya <laughs> lan hayır hayır. Evet mi hayır mı demeliyim, onu düşündüm önce.
Gözün seyirdi.
Ya o
Ya yemin ederim ya
Ama
saçmalama ya.
orayı nasıl
yani şimdi Pelin burada koskocaman yalan makinesi gözün seyri diyorsun. Olacak, olacak bir şey.
Ya vallahi ne ilkelsin ya. Ne?
Yalan.
Abi ne yaptın? <laughs>
<laughs> Ben bir şey yapmadım ya. Erkek adam izler yani. Ne olacak bunda?
Ya yok, izlemiyorum.
Sen de izliyorsundur şimdi.
Ben izlemiyorum.
Ne yani?
Bak dur bir saniye, dur bu konuyu bir detaylandıralım.
Ama sosyal medyada önüne çıktığında.
Tamam dur bir detaylandıralım, bırak bir telefonu. Bir şey anlatıyorum burada.
Ne?
Bazen sen bana kızıyordun. Ya bir aralar kızıyordun, hatırlıyor musun? Abi şimdi TikTok'ta şey mantığı var biliyorsun, bunu kısa keseceğim.
Evet.
Hani challenge mantığı var. Pelin bir sese bir video çekmiş. Diyorum ki aa ben de bunun aynısını çekerim. Sonra Pelin'in videosunu beğeniyorum kenarda dursun diye. Sonra ben oradan onu alıp aynısını çekiyorum. Derken Pelin de bana şu konuda kızardı. Bazen bakıyor böyle, sen bu videoyu niye kaydettin? Ben diyorum ki bu yüzden, daha sonra ben de çekeyim diye. Bu sesin altında başka insanlar da var. Bula bula bunu mu buldun kaydedecek? Atıyorum kız açık giymiş vesaire.
E, haklıyım bu konuda.
Ben de tam ben de böyle şeylere normalde hiç o gözle bakmadığım için takılmazdım. Sonra dedim ki haklısın bir tane. Sonra bunu yapmamaya başladım. Derken hani bunun yüzünden çıkmış olabilir böyle bir sonuç. Ben onlara o gözle bakmıyorum. Ama sen zannediyorsun ki şu an hani ben şey yaptım. Açık kızların veya herhangi bir şeyin izledim izledim.
Hayır, ben inanmıyorum böyle olduğuna şu anda.
Zaten üç dört gündür keşfetimde bir saçmalık var.
Ben onu demedim. İzliyor musun, geçiyor musun dedim.
Twerk yapan insanlar düşüyor.
O ne izliyorsan o çıkıyor önüne.
Hayır ilgilenmiyorum yapıyorum, yine de düşüyor.
Ben, bence bu kadar çok açıklamaya çalışma yani. Twerk'e girmeseydin daha iyiydi.
Bence de şu an, evet şu an
Yemin ederim.
Ama yani bu normal bir şey.
gözümün önünde.
Yani bunda bir şey yok. Kaydırırken bile karşısına çıkıp görmüş olabilir. Bu çok...
He he anladın mı?
Ay.
Açıklamaları dur ben yapıyorum ben şimdi.
He evet. İbrahim abi Allah aşkına evet ya, ben anlatmayacağım.
Sanki İbrahim abi bunu yaşamış gibi.
Oluyor yani. Şimdi bir şey izlerken bin bir türlü şey çıkıyor yani.
Yani değil mi? Kaydırıyorum bam.
Neyse ben de buna, bundan sonra ona göre hareket edeceğim.
Sen göz takip cihazı, göz takip cihazı videomuzda Kaan'la işbirliği yapıp İbrahim abi tamam iş tamam tamam ben ondan bahsetmiyorum.
Ama benim sorum bu değildi. Bak benim sorum izliyor musun geçiyor musundu? Ben geçiyorum. Çocuk üstünü çıkartıyor.
İbrahim abinin dediğine bak ben İbrahim abinin dediğine şu dediğine katılıyorum dedim sadece.
Ben geçiyorum videoyu sevgilim var diye.
Bazen kaydırıyorsun tak diye önüne çıkıyor.
Hani açık bir şekilde çıkmıyor. Ama ne yapıyor diyor, izliyorsun. Bam atıyorum, soyunuyor, bir şey yapıyor. Arkasını dönüyor, üstünü çıkartıyor.
E tamam, benim sorumda bunu kaydırıyor musun yoksa izliyor?
Ondan sonra kaydırıyorum.
Hayır.
Sen izliyor musun?
Yalan söyleme.
Sen izliyor musun dedim.
Hayır.
Ben...
Hayır.
Şu an hayatımdaki en komik çift tartışmasını <laughs> izliyor olabilirim yani.
Ya vallahi ya, ne bu ya? Ayrıca mesela sen bana böyle konuşuyorsun, böyle sorularla geliyorsun. Göz takip cihazı videosunda Kaan'la işbirliği yapıp önüme bir anda çıplak popo çıkardım be.
Benim sorularım bu kadardı. Ben alacağım cevapları aldım.
Ha bu kadar mıydı? Bu muydu yani?
Evet. Evet.
Alacağım cevabı aldım falan yapma hiç.
Ben aldım.
Hiç yani ben gayet de İbrahim abi Allah aşkına gerçekten.
Alacağım cevap.
Hiç hiç sıkıntı yok bence yani.
Arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün e, yalanları ortaya çıkardık ve kimin kimi...
Benim hiçbir yalanım ortaya çıkmadı. Hiç şey yapma.
Yok, senin şöyle bir yalanın ortaya çıktı. Bana aslında olduğu kadar güvenmiyormuşsun. Söylediğin kadar pardon. Yani böyle sorular hazırladıysa bir kuşkusu vardır değil mi İbrahim abi?
Yo, oturmuşken sorayım dedim.
Bilemiyorum.
<laughs> Hazır oturmuşuz böyle.
Bilemiyorum.
Hazır oturmuşken soruyoruz mantığıyla gelseydim eğer ben buraya sana öyle sorular sorardım ki.
<laughs>
Ama hafif böyle bir
Bir vardı bir paranoya bir.
bir böyle bir şüphe var.
Küçücük.
Yani arkadaşlar ben bu şüpheleri e, hani nasıl diyeyim üremesini sağlayacak herhangi bir hamlede bulunmadım. Hal harekette bulunmadım ama Pelin Hanım böyle bir e, kişiliğe sahip. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz her gün kanıtlamaya devam edeceğiz. Bu kanalda yaşanan her şey zaten bunu kanıtlar nitelikte. Biliyorsunuz diğer videoları, anladın mı? Ya bu kadar basit. Ama yine bugün çok tatlı bir e, teste soktuk kendimizi. İbrahim abiye her şeyden önce çok teşekkür ederiz geldiği için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sana da benden şüphe duyduğun için ama yine de beni sevdiğin için teşekkür ederim.
Sen sus, benim hala iki tane soruya verdiğin cevap aklımda, biz onları konuşacağız.
Onları konuşacağız. Bak onları konuşacağız ama onlarda da bir sıkıntı yok. Bak İbrahim abi de onaylıyor. üç kilit soruya demişim ki evet, hayır, evet. Yani seni nasıl sevdiğimi zaten kanıtlamışım. Sen de kanıtladın. Bu da okey.
Tamam, o zaman ben de senin rahatlığında ilerleyeceğim madem okey her şey.
Hayır, onun için değil.
<laughs> Ne oldu?
Benim rahatlığım derken ben...
<laughs> Evet evet öyle.
Arkadaşlar bu bitmez. Bu bitmez. Biz görüşeceğiz onunla.
Öyle.
Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda en kritik, en sağlam, en sevdiğiniz anları belirtmeyi ve bunun üzerine tartışmayı unutmuyorsunuz.
Sular ben almalıyım.
Pelin'in kanalını zaten biliyorsunuz. İbrahim abinin kanalına da uğramayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.